Merhabalar, bugün bir problem sorusuyla karşınızdayım. Beykoz'daki Plaza Otopark aynı anda 1000 adet araç misafir edebilmektedir. Her park yerinin kendine ait bir numarası vardır. 1'den 1000'e. Buna göre numarası ters çevrildiğinde aynı numarayı veren kaç park yeri vardır? Yani örnek veriyorum, 232. Bunu ters çevirdiğimde gene 232 oluyor. Bu şekilde aynı sayıyı sağlaması gerekecek. O zaman birinci sayıdan başlayalım. İlk başta rakamlardan gidiyorum. 1, 2, 3. Böyle 9'a kadar gider. 9 tane buradan bulduk arkadaşlar. Şimdi ilk basamaklar bitti. İki basamaklara geçiyorum. Burada baktığımda 11 olabilir, 22 olabilir, 33 olabilir. Bu şekilde gene 99'a kadar gider bu arkadaşlar. Buradan da 9 tane geliyor. Şimdi 3 basamaklılara geçiyorum. 3 basamaklarda biraz daha farklı bir olay var. Mesela arkadaşlar burada 0 da ekliyoruz çünkü burada 0'ı kullanamıyoruz fakat burada kullanabiliriz. 101, 111, buradan arkadaşlar 191'e kadar gider bu. 9 artı 1'den 10 tane var burada. Şimdi düşündüğümüzde 1000'e kadar olacağı için 999'a kadar tüm sayıları kullanabilirim. Her yüzlükte de 10 tane olduğunu varsayarsak 9 tane yüzlük var burada. 9, 9 artı 9 18 artı 90 108 gelir arkadaşlar cevabımız.